Merhaba arkadaşlar, ben Atatürk Üniversitesi Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri üçüncü sınıf öğrencilerinden Hüseyin Aygan. Bugün sizlere e, Abstract class nedir, ne amaçla kullanılır, nasıl tanımlanır, e, sonra property tanımı nasıl yapılır, e, metot tanımı nasıl yapılır, e, override edilecek ve edilmeyecek metotların farkı nedir e, gibi konuları e, ele alacağız. Bununla ilgili örnekler yazacağız ve e, bu konuları ne olduğunu bahsedeceğim sizlere. Abstract class nedir? Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Abstract class soyut sınıf olarak da bilinir e, ve kendisinden türeyen sınıflar için bir temel görev gören sınıflardır. E, bu sınıflar doğrudan nesne oluşturmazlar. Abstract class'ların genellikle ortak özellikleri ve metotları bir arada toplamak ve e, türetilen sınıfları bu özelliklerin metotlarını kullanmasını sağlamak amacıyla kullanılır. E, peki bu abstract class'lar e, ne için kullanılır? Hangi amaca hizmet etmekte bunlar? Ortak davranışları tanımlamak, e, farklı alt sınıflar arasında ortak olan davranışları ve özellikleri tanımlamak için kullanılıyor. Yani farklı alt sınıfta bulunan e, ortak olan davranışları, özellikleri birbirini tanımlıyor. Sonra zorunlu kılmak, türeyen sınıfların mutlaka belli bir metot implement etmesini sağlamak gibi e, bunun amaçları var. E, şimdi sizlere hemen bir tane abstract class e, tanımlam, e, tanımlayalım ve bunu örnek üstünden gösterelim. Public, şöyle hemen siliyorum şurayı. Public abs abstract class animal animal. Sonra burada bir süslü parantez açıyorum. Ee, ama burada bakın. Burada property tanımlayacağım. Bakın, property tanımı deyip şurada e, hemen public yazacağım. Public string name. Sonra bir daha burada bir süslü parantez açıp get ve set oluşturacağım burada. Şunların arasında bir boşluk bırakırsam iyi olur. Daha sonra e, şurada aşağıda da iniyorum. E, şurada hemen e, abstract metot tanımı e, burada şey yapacağım, oluşturacağım. Public tekrardan diyorum. Public e, abstract abs abs yazalım. Çıkmadı. Abs abstract e, void make sound diye oluşturuyoruz. Daha sonra aşağıda e, normal metot tanımını oluşturacağım. Burada public void sleep deyip parantezimi açıp kapatıyorum. E, şimdi şurada hemen bir tane parantez daha açıp burada konsolda bunu console console yazalım. Console nokta read line parantez içinde sleep deyip şöyle noktalı virgülle burayı kapatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, abstract class'ını tanımlamış olduk. Yani burada gördüğünüz gibi küçük bir örnekle abstract class'ını burada oluşturduk. E, burada property'nin tanımını yaptık. E, daha sonra bu aşağıda gördüğünüz kısımda e, abstract metodunun tanımını e, verdik sizlere. Ki burası zaten zorunlu bir kısım.
Şimdi e, hemen property'nin tanımını e, nasıl yapılır? Ya property'nin ne? Bunu size açıklamak istiyorum. Property e, bir abstract sınıfının normal sınıflarda olduğu gibi yapılabilir. E, şimdi şurada bu da örneğimiz olarak şunu gösterebilirim size. Property örneği olarak da şunu gösterebilirim. Şöyle C X deyip isterseniz şöyle bir property tanımı da gösterebilirim burada sizlere. E, metot tanımı sizlere değinmek istiyorum. Metot e, şöyle hemen metot tanımı diyelim buraya. E, şimdi metotlar, tamam mı? Metotların ne olduğunu e, söylemek istiyorum size. Metotlar iki şekilde tanımlanıyor. E, abstract metotları var, bir de normal metotlar var. Abstract metotları e, sadece imza tanımlanır ve türeyen sınıfları bir metot e, override etmek için zorunludur bunlar. Mesela bakın e, burada birinci, hatta şöyle yorum içine alıp buraya diyelim ki e, abstract metodu diyelim. Mesela buraya public yazıyorum. Public abstract void make sound deyip şöyle gördüğünüz gibi birinci metot şeyini oluşturduk. Şimdi e, ikinci şeyimizde ise e, dediğim gibi şeyler var. E, normal metotlar var burada da. Şöyle ikinci deyip normal metotlar diyebiliriz. Bu normal metotlarda e, gövdesi tanımlar. Yani bu metotların gövdesini tanımlar ve türeyen sınıfların isteğe bağlı olarak e, metotları override edebiliyor bunlar. Yani bu e, normal metotlar bu işe yarıyor. E, şimdi burada normal metotlara örnek vermek istiyorum. Burada da public e, void sleep dediğimiz zaman burada da parantezimi açıyorum. Sonra süslü parantez açıyorum ve buraya console, burada neden çıkmıyor? Büyük ihtimalle aşağıda herhalde. Daha doğrusu dosya açmadım. Dosyadan ötürü de olabilir. E, sadece örnek göstermek için şu an burada kullanıyorum. Console nokta write line ping sleeping deyip burada parantezimi noktalı virgülle kapatıyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi normal metotlarda örnek verdim. Ee, şimdi sizlere e, over edilecek ve edilmeyecek metotların farklarını az bir şey aslında anlatmak istiyorum. Şimdi abstract metotları e, ve normal metotlar, bildiğiniz üzere iki metodumuz vardı. Abstract metotları e, sınıfı sadece imza olarak tanımlar ve türeyen sınıflar tarafından mutlaka override edilmelidir. Bu metotlar bir davranış alt sınıfın tarafından nasıl e, uygulanacağını belirtir. Normal metotlar ise e, abstract sınıfının tanımlanmış ve implement, implement edilmiş türeyen sınıfları e, bu metotları override edebilir. Ama zorunlu değil bu. Yani şimdi abstract metotlar zorunlu ama normal metotlar zorunlu değil. E, şimdi sizlere abstract class'ın e, ile ilgili bir örnek vermek istiyorum. E, şimdi hemen örneğimize geçelim. Şimdi using system diyorum, noktalı virgülümü atıyorum. Sonra buraya bir public diyorum. Abstract diyorum. Sonra class diyorum. Animal. Sonra şurada süslü parantezini açıyorum. Tekrardan yukarı geliyorum. Burada bir property'nin tanımını yapacağım. Property tanımı. Ee, burada hemen public diyorum tekrardan. Public string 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 name. Şurada hemen bir get ve set yapıyorum. Sonra aşağı doğru iniyorum ve burada abstract metodunu tanımlıyorum şurada. Abstract abstract diyorum ve buraya tekrardan public diyorum. Public abstract void make sonik. Şimdi buradan normal metodu size tanımlamak istiyorum. Normal metot. Tekrardan buraya bir e, public diyorum. Public void sleep dedikten sonra buraya bir parantez açıyorum. Parantez açtıktan sonra şuraya console console nokta read line deyip parantez açıyorum ve buraya dolar işareti atıyorum. Şurada şöyle bir süslü parantez açıyorum tekrardan. Name karakterini tanımlıyorum burada. Sonra is sleeping diyorum. Ama şunu şurayı böyle süslü parantez içinde yazmam. Pardon, tırnak içinde yazmam lazım. Şöyle dedikten sonra şurayı bir noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi şurada şunu sileyim hemen. Hı. Şimdi burada tekrardan bir public diyorum. Şöyle bir tab tuşuyla public public class e, dog animal deyip tekrardan şuraya geliyorum ve burada üslü parantez daha açıyorum. Burada public diyorum tekrardan. Public override void make sound diyorum. Şunu siliyorum tekrardan. Ee, şimdi burada şurayı ben bir dakika süslü parantez içine açmam gerekiyor. Şöyle yapayım. Ee, şimdi burada şu aşağıya gelip public class'ımı tanımlayacağım. Public class program deyip burada süslü parantezimi açacağım. Sonra tekrardan public string static static diyeceğiz burada. Static void main diyorum. Burada normal parantez açıp string, burada şöyle bir şey. Hı. String diyorum buraya, args deyip burada parantezimizi kapatıyorum. Ee, şimdi e, şunu animal dedik. Ee, sonra geldik şu aşağıya. Public class'ımızı tanımladık. Bir dakika, şurada hata mı yaptım acaba? Ee, değil ya. Cat olsun. Cat olsun. Ee, şurada cat animal. Sonra override void make ee, sonra ha, şurada ben eksik yapmışım şurayı. Console konsola e, read line. Ha, yok. Bir dakika.
Hmm, şu kısmı kopyalayıp şuraya getirsem, yapıştırsam. Ee, şuradan name yaptım. Sonra şurayı değiştirelim hemen. Miyav diye bir kedi sesi koyalım buraya. Ee, daha sonra şurada public class'ımızda programımızı tanımladık. Static void dedik, main string dedik. Fakat şurada bir hmm, şurayı public dedik. Tamam. Hmm, şu aşağı insin. Şuraya bir parantez daha açalım. Şimdi şurada hemen tanımlayalım. Şurada dog dog eşittir new diyelim. New dog. Şuraya hemen bir süslü parantez açalım. Buraya name eşittir Rex diyelim ve buraya noktalı virgülle kapatalım. Daha sonra şuraya dog nokta make sound deyip noktalı virgülle şurayı kapatalım. Şimdi bu e, dog nokta e, make sound dediğimiz kısım e, çıktı. Rex sayısının e, çıktısı burası. Şimdi burada e, tekrardan dog nokta e, sleep diyorum. Ve burada tekrardan noktalı virgülle kapatıyorum. Aynı şekilde burası da çıktı. E, daha sonra cat eşittir cat eşittir e, new new cat new cat diyorum. Daha sonra burada bir süslü parantez açıyorum. Hmm. Şöyle, şöyle şunu hemen bir süslü parantez açıyorum. Hı. Ee, şimdi new cat dedik burada tekrardan. Name eşittir. E, tırnak içinde test diyorum. Noktalı virgül diyorum. Sonra aşağıda gelip cat nokta make sound deyip parantezle kapatıyorum. Sonra cat deyip nokta koyuyorum. Sleep deyip parantezi aç kapa yaptıktan sonra burada şöyle yapıyoruz şimdi burada. Şurada. Hı. Bu şekilde yaparak programımızı bitirmiş olduk. Ee, şimdi programı size şey yapmak istiyorum. <coughs> Şurada animal e, adında bir abstract sınıfı tanımladık ve içinde bir property e, tanımlamış olduk. Şurada property tanımlamış olduk. E, ve e, bir normal metot e, bulunuyor bunun içinde. E, şurada makesound adında şurada gördüğünüz gibi bir şey bulunuyor. E, normal program bulunuyor. Normal metot, metot olarak da şey kullanıyoruz burada. Sleep metodunu kullanıyoruz. E, daha sonra dog ve cat e, sınıflarına animal sınıfında türetildi ve e, orada e, make sound metotlarının overload edilerek kendine özgü sesler tanımlandı. Şurada gördüğünüz gibi meow diye bir ses tanımladık. Aynı şekilde e, şurada da tanımladık. Şurada gördüğünüz gibi. E, program sınıfı içinde main metodu e, yazdırdık. E, dog ve cat sınıflarını örnek oluşturarak bir metodu çağırdık. Yani burada metot e, oluşturup metodlar çağırdık sınıflar işte. E, yani ödevimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.